Baby care and dress up. Choose your baby.
Uhuga.
Choose an activity.
Uhuga.
Choose an activity. Dress up. Choose an activity. Tea party.
Yemek zamanı. Hadi Luppiye. Şimdi biraz sana çay koyalım Luppiye. Luppiye bebek prensesine hadi biraz yemek verelim. Hadi ye bakalım. Sen de ye bakalım. Peki. Yam yam. Zin. Hiç. İç biraz. Sen de iç. Ha, sen kaldın mı ama orada? <laughs> Gel bakalım sen de. Allah Allah hepsini ye bakalım. Sizin. Sen de ye. Sen de. Güzel miler tatları? Şimdi sen ye. Biraz sana da verelim. Şimdi kapatıyorum sesimizi. Luppiye bebeğim bunları izlemesi lazım. Hadi biraz Luppiye bebek bunları izlesin. Yeterli. Şimdi açalım. Biraz resim yapman gerekiyor. Hey Luppiye bebek, böyle olmaz. Şimdi beni izle.
Luppiye bebek şimdi her yeri renkli yap bakalım. Her yer parlıyor. Şuna bak. Her yer renkli luppiye bebek. Luppiye bebek prenses. Tatlı luppiye bebek prenses. Hiç böyle at olur mu? Bunları bu tatile gidemezsin. Hayır, kapatıyorum sana. Şimdi ne yapalım? Buradan bakalım mı? Ama senin başka arkadaşların da var. Biraz onlara gidelim. Hadi hadi. Şimdi kim geliyor? Hadi gel. Lepi bebek. Biraz bunları yapmak ister misin? Sana öğretelim. Sen orada bekle, bak şimdi ne yapıyoruz. Bunları alıyorum, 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 alıyorum. Bitiyor. Sen de ben sana yaptırırım. Bunlar sana göre değil. Çünkü luppiye bebek. Ay, ne? Senin adın N P'ydi. Ben sana neden başka ad söyledim? N P'ye bebek prenses.